Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yepyeni tatil fotoları geldi. Ben de fotoları siz sevenler için kendi videomda derleyip sizlere sunuyorum. İnşallah videomu beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipte kalın ki çıkan en son haberlerden ilk sizin haberiniz olsun. İyi seyirler sizlere.